Aslında her ikisi de. Instagram hayatın her boyutunda, iş dahil. LinkedIn'e baktığımızda ise LinkedIn daha iş dünyası bağlantısı ve diğer taraftan da bilgiye ulaştığımız bir platform haline dönüştü. İki dil, İngilizce, Fransızca. Aslında öyle bir dönemde yaşıyoruz ki bilgi her an eskiyor ve kendimizi geliştirmediğimiz noktada dünyadan uzak kalıyoruz. Öğrenmeyi öğrendiğimiz bir dünyadayız. O yüzden gelişim ve öğrenme sürekli. Genç yaşta zor görevlere geldim diye özetleyebilirim. 3 tane şarkı benim için önemli. Bir tanesi Sezen Aksu'nun Hayat Bildiği Gibi Gelsin. İkincisi Frank Sinatra'nın My Way. Üçüncüsü de Joe Dassin'in Salut.